Hako'yu izleyin diye mesaj atmasıdır. Onun dışında YouTube'da hiç kimseye bir şekilde bulaşmışlığım yoktur yani. Mümkün değil. Aleykümselam Sinan, hoş geldin. Bu niye böyle yapıyor ya? Para bitti ama. Yakalarım. Ya birisi bir kanala bot atmış herhalde Sinan. Aga bile bizim işimiz, bizim hayatımız oldu Photoshop Vural. Bizim hayatımız olmuş Photoshop Asım. Biri bir kanala bot atmış herhalde. Kanal kapanmış. Bu arada botla kanal mı kapanıyor bot atınca? Yani ben kendi kanalıma da bir iki kere bot atmayı denedim. Bir şey olmadı. Aa, hemen Blackjack'e mi geçelim? Erken başlasın gece diyorsunuz. Şuradan verdiğimiz parayı geri alırsak süper olur. Oynarız baba, oynarız. Siz yeter ki şu beğenilere bir basın. Şikayetlerden ihlal yiyorsun. üç ihlalle sıkıntı tamam. Ama yani bot atmanın nesi şey? Şikayet, nasıl şikayet ediyorlar yani onu anlayamadım. Bot attığında birisi bot atılan kanalı bot atıyor diye mi şikayet ediyor? Bu ne oğlum ya? Back to back atar mıyız? Kaçar mıyız acaba? Gelsen okeyiz bak. Gelmeyeceksin ama bu da gelmeyecek. Aynı lan. Algoritma var ya, size yemin ederim bu pragmatik bedavaya çalışıyor. Ben pragmatiğin yerinde olsam yazılımcıları çıkarırım. Adamların hiç yeni oyun çıkarttığı yok ki. Aynı Big Bass'ın şeyini, algoritmasını abi koymuş. Bak aynı taktikler uyguladığımız. Yüzden girdik, giremedi. iki üç adım geri attık. Hop çat içerideyiz. Abi bot atmayla yayın kapanmaz. Bot atmayla gerçekten yayın kapansaydı piyasada yayıncı kalmazdı. Mustafa bir blackjack'e geçeceğiz önce. Millet burada damarı tutmuş. O şey Kerem, e, haftalık yüz T L yatırımı olanlar için kod. Daha önce yatırmış olabilirsin. Ama artık Zlot kodları öyle paylaşıyor. Geçeriz geçeriz elbet geçeriz. Aynen, sadece görüntü ekranını değiştiriyor. Alttaki yazılım birebir aynı abi veya üç beş bir şey değişiyor yani. Ne değişmiş burada? Herhalde burada line biraz daha mı fazla atarken, yanlış mı biliyorum? Birebir mi aynı? Biraz daha bir, bir satır daha fazla.
Yakında Gates of Big Bo <laughs> Gates of Big Bonanza Splash. Ondan sonra da bunun şeyini Gates of Bigger Bonanza Splash. Güzel espriydi. Level ikiden başlayınca çok iyi veriyor. Bilmiyorum. Ödeme level ikiden mi almıştık? Biz geçen bir ödeme aldık. Ama o abi siktir git ya. Bigger bu bigger. Aldık mı üç yüz bini? Oğlum sikeyim üç yüz bin. Bu ne oğlum? Ben max aldım abi. Hayatımda ilk defa max aldım lan. Balıkçıdan ilk defa max aldım. Lan kalbim küt küt atıyor ha. Oğlum bir ara sinirlendim. Dedim ki kaçırdık üç yüz binlik. Hasan gelsene, sonra bigger oldu aklıma geldi. Ya yani ben şimdi yüz lirada ödemediğinde çıksaydım, altmış liraya çekip spin atmasaydım bu, bu olmayacaktı ya. Abi bu ne? Bunun da ekranını bir çekeyim. Abi Rönesans tablosu gibi amına koyayım. Sorry. Küfür için ama. Abi açacağım replay'ı, açacağım. Hiç beklemiyordum abi. Hiç beklemiyordum ya. Çok enteresandı ya. Oo, buna özel bir etkinlik yaparız abi. Buna özel bir etkinlik yaparız. Max'ın şeyine özel bir etkinlik yaparız. Ya şu kazandığım üç yüz için dağıtım değil de, çünkü bu üç yüzü ben bir günde de yiyorum arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın da bu üç yüz bir günde de gidiyor. Ama bir etkinlik yapacağım bu Max için. Çok heyecanlıydı, güzeldi. Bir etkinlik yapacağım. Şu bir tane bekleyin. Şu reply dönsün. Of. Cem işte diyorsun ya slot. İşte slot bu bambaşka bir şey. Anlat anlatabiliyor muyum Cem? Yani bu, bu haz bambaşka abi. Yani şurada altmış T L'den çevirirken üç yüz bin lira para gelmesinin hazzı bambaşka bir şey ya. Bunu slota da atacağım.
Abi bu, bu şaka mı ya? Hala inanamıyorum. Of. Neyse belki başkası bu. Kardeşim ben bot falan basmadım. Sen kimsen? Kanalın sahibi misin yani? Kapanan kanalın sahibiysen falan. Benimle iletişime geçsin Telegram üzerinden. O kişi kimse. Konuşalım yayından sonra. Birbirimizi anlayalım. Of, elim ayağım titriyor. Aa, eyvallah eyvallah arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani sevinen, mutlu olan herkese çok teşekkür ederim. Yani bir lafa inanarak emin olmadan çok konuşmamak lazım. Olur böyle şeyler ama önce bir anlamak lazım mevzuyu. Yani biri çıkıp bir şey diyor. Hemen inanıp ona birine bir şey saldırıyorsun. Yani bu, bu kafada olma genelde. Genel hayatından bahsediyorum kardeşim yani. Bir önce bir mevzuyu anlayalım. O arkadaş kimse sen söyle. Hani o da böyle düşünmesin. Gelsin benimle Telegram'dan iletişim kursun. Yani bir tanışayım en azından, mevzuyu konuşalım. Büyük ihtimalle bana ki oğlum bana gıcık olacak biri de yok ki yani. Bana ya o, o işi kim yapmıştır biliyor musun? Bak neyse söylemeyeceğim. Bir, bir kişi var aklımda ama söylemeyeceğim. Beni de şikayet et. Ay bir daha aldım zannediyorum replay. Ya kafam gitti ya. Bir daha kazandım zannettim bir an biliyor musun? Konuşurken. Şu an bütün psikolojim değişti. Of. Yok yok, mayıncı değil. Mayıncı başka. Benim bu işe ilk girdiğimde dolandırıldığım bir tane site vardı. Anlattım ya size. Hani üyemin parasını ödemedi. Abi balıkçıdan hayatımda ilk defa max aldım yani. Abi bir saniye, şimdi ben bir form açacağım. Buraya herkes Zlot kullanıcı adını, Telegram kullanıcı adını yazsın. Of.
Abi bir dakika şunu ayarlayayım da direkt. Ee, ne oğlum? Soru ekledi ya, çoktan seçmeli değil. Yanıt. Soru. Zlot kullanıcı adı. Telegram ya da YouTube kullanıcı adı soru. Soru ekle. Yanıt. YouTube kullanıcı adı. Tamam. Ee, bunu geç. Yayınla diyoruz. Arkadaşlar şu chat'e atıyorum forms'u. Şuraya girin. Şu forms'u doldurun. on kişiye beş yüz T L verelim ya Zlot'tan. Zlot'tan aldık. Zlot'un şerefine. Of abi. Abi ilk defa balıkçıdan Max alıyorum ya. Ya bunun geçen konuşmasını yaptık, hatırlıyor musunuz? Geçen konuşmasını yap-, yaptık bunun. Dedik hiç balıkçıdan Max almadım. Muhabbeti. Hala, hala spin'e giriyor oğlum. Düşünsene burada bir Max daha geliyormuş. Eyvallah İbrahim Çelik, hoş geldin. Bak orayı sana kaç gündür söylüyorum. Yeni balıkçıyı denedim mi diye. Her gün oynuyoruz baba. Her gün her gün oynuyoruz. Bir Max daha gelse düşünsene. Abi bir Telegram. Baktık. Zlot'tan kodumuzu da paylaşalım. Dur şu ekran dönsün. Of. Ya Cem işte slot böyle bir şey Cem. Yani yirmi bin lirayı üç yüz bin lira abi çok enteresan ya. Ama üç yüz bin lirayı da on dakikada da yedirtir yani bu slot. O orası da var abi. Yok değil şimdi. Slot linki lazım. Hemen ünlem slot yaz kardeşim.
Kardeşim üç yüz bin liradan sonra bu bin üç yüz seksen lira nedir ya? Bana böyle ufak paralarla gelmeyin. Hasancığım öpüyorum seni kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Aleykümselam. Aleykümselam. Arkadaşlar biraz demin seviştiydik, bir veriyor, üç veriyor. Öyle kanka. Öyle. Bir saniye oyun değiştiriyoruz. Neye geçelim arkadaş? Blackjack'e geçelim mi? Kasamız çok güzel ya. Gürkan çok teşekkür ederim kardeşim. Evet evet o sitede yoktu. Ee, Ömer ayarladım senin dediğini. Şimdi Blackjack'e geçelim bence. Tam Blackjack, tam Blackjack'lik abi. Tam Blackjack çek çek Blackjack çek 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 pet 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 pet. Of be. Of be. Oğlum çok enteresan bir his, yemin ederim elim ayağım titriyor. Daha yüksek paralar da kazandım ben slottan abi. Ama bu max olayı çok değişik bir şey ya.
On dört.
Kim var oynayabileceğimiz? Aa, İlker var. Ekran vereceğim abi. Bir saniye. Of. Yeni gelenler şaşıracak. Neye şaşıracak? Aleykümselam Metin, hoş geldin. Evet Metin Kotçu. Ekran yok. Ekran verdim. Selamünaleyküm, iyi yayınlar. Hayırlı olsun Max. Vallahi sonunda aldık şu balık balıkçıdan Max'ı aldık.
Please, and betting time is open. That was a snap
Enişte lafı söyledin söyledin söyledin.
Like to play some blackjack.
Sonunda Max'ı aldık yani. Yani dediğim gibi bak, ben slot oyunlarından üç yüzden fazla da kazandım. bin liradan içeri girip yedi yüz bin liralar falan da kazandım.
How are you
Ama o zaman bile bu kadar bilmiyorum etkili oldu mu?
Oluyor oluyor. Ya o YouTube kullanıcı adı çok önemli değil herhalde ya. Onu kanıtlayabilmek için biraz istedim ama biraz aceleyle oldu. Çok da düşünülmüş bir hamle değildi yani. Siz yazın.
Norbit's loud, so good luck.
Metin hoş geldin. Slot, slot kodunu paylaşalım.
ten for the dealer.
Bir beğeni yapalım. Bu ne lan?
About uh, your sixteen copies for flash. How about boxes?
iki, dört, beş tane maça var yerde.
So what's your next?
En sevdiğim senaryo ya.
Once
Simsiyah. Şimdi bu yanları düzelteceğim.
Apologies, ten, hit on eleven, fourteen, how about that?
Kasa kaç K? Risk. Lan oğlum ya. Kasa kaç K? yirmi K ile başladık.
Hit on fourteen.
Yayın açılalı on dakika oldu.
That'll be too many, so dealer shows seventeen. Well, best of luck next game.
Tüh be.
Thank you very much for playing.
Şu on altıya hit atsak her yeri kurtarıyormuşuz. <laughs> Değil mi? Aleykümselam Emir, hoş geldin.
Betting times even free. Thank you so much.
on altıya çekecektim de ne bileyim dedim ki bu patlamasın, buraya on gelsin falan diye.
You might place your bets. Also, if you'd like to more know more about the free lounge, uh, well, just let me know.
E, çok konuşuyorsun babacığım. Sürekli bir şeyleri şey yapıyorlar. Şu ekranı düzelteyim.
And clips in the best, good luck.
Şimdi ben seni kodu vereceğim. Bir saniye bekleyin.
Five for the dealer.
Ömer.
Well, three point three copies for flash here.
Ömer burada mısın? Oy yirmi beş katı.
I'd like to proceed with the five fifteen.
Attık buraya da double'ı.
Double down just one card, so that's a total of fifteen. Stand on twenty, dealer choose fifteen, and that's an eighteen for the dealer. I'm straight winning box in five.
Vay aman.
Best of luck next game.
Şu gaza gelme double'ıydı ya.
Thank you very much for playing.
Şu gaza gelme double'ıydı. yirmi K bilekçi. Hayır ha. Max win aldık.
Betting time is free.
Şeyden Bigger Bass yeni çıkan Splash'ten var ya.
Thank you so much. Also, don't forget to check our request.
Max win aldık.
You can change the dealer, extend my session, no more bets, so good luck.
O sen Ömer, o değil. Kodcu Ömer.
Reshuffle the cards, or even though you can change the shoe. Uh, twenty-six for the dealer.
Beğeni niye yok bu yayında ya? Şu beğeniyi bir arttırın ya. Slot kodunu da verelim. Kod bekleyenler de
About your eighteen, what's your next uh, decision?
bize küfür etmesinler.
Stands down seventeen, dealer shoes sixteen, and I'll be an eighteen for the dealer.
Ben sana yazacağım.
Push out the box on three, so good luck next game. Thank you so much for playing. Betting time is now open. Thank you very much. Norbert Slough, so best of luck. Two for the dealer, eleven for you. Your decision, please.
Abi bir saniye.
Double down just one card, so that's a total of nineteen, ten or seventeen. And uh, dealer shoes,
Ya yapma ya.
and that'll be uh, nineteen for the dealer. Push out the box now three. Good luck next game. Thank you for
Abi bir saniye. Sen biraz ekranda bekle. Ben şu bir kodları Ömer kardeşime paylaşayım.
betting time is free. Thank you so much.
Bu kodları paylaşayım da. O, o da kodları sizlerle paylaşsın.
Just one second, just my start for a bit. Okay, that's perfect now.
Bu arada ben Zlot'la konuştum. Hani diyorduk ya işte bu kodlar az kişilik geliyor
Okay, three boxes.
falan filan diye.
Let's go for it. Our bets allows you best of luck. ten for the dealer. How about your six? What's your next uh, choice? That'll be hit.
Çekim mi?
sixteen.
Oğlum daha yeni girdik.
How about that? What's your next uh, move?
Hoş geldin Mustafa. dört arkası dört olur mu ya? Olur bence.
Stands to nineteen. You have five fifteen boxes and five L C. I'd like to proceed. I'll be hit to the max of fifteen for you right now. Your decision, please. Stand on fifteen, dealer shoes uh, twenty. Well, best of luck next game, and thank you very much for playing.
Aleykümselam. Sitede kodu nerede, nereye mi gireceksin? Zlot'ta. Bonuslar diye bir yer olması lazım da ben gösteremiyorum ki.
Betting time is now open. Thank you very much.
Oğlum çok para gidiyor ya.
Placing the bets, good luck.
Evet, Akela. Doğru söylüyorsun.
Four for the dealer.
Akela yakaladı korkarak oynadığımızı.
Have twenty-two counts for mixed pair. What's your next uh, decision? Stand hit on seven. That'll be an eighteen. So what's your next move? Stand. How about the fourteen? Would you like to hit? That'll be dealer shoes fourteen.
Aleykümselam Nami abi, hoş geldin.
That'll be an eighteen for the dealer. Happy three win box and three and box and four.
Ne alaka ya bu?
Best of luck next game. Thank you very much for playing.
Aleykümselam Cumali, hoş geldin. Of, ben hala şoktayım ya yani.
Betting time is now open to free. Thank you, sir.
Samimi söylüyorum, hala etkisindeyim.
No bets allowed, so good luck. Six for the dealer. Five three. What's your next uh, decision?
Sen bu beşe double mı atıyordun Cem şimdi? Yapacağız Mustafa, yaparız. Bir blackjack'le başlayalım. Gece uzun abi, gece uzun. Aleykümselam Emin Bey, hoş geldin.
Five four.
Yok yok, bitirmeyeceğiz. Cem burada mı? Cem yok herhalde. Cem Bigger Bass Splash oynamaya gitti herhalde. Sen atar mısın? Hadi biz de atalım bakalım.
Double down just one card, so that'll be a total of fifteen. Dealer shoes ten, sixteen,